Peki hocam, levlake levlak lema halaktul eflak, kainat ve felekler senin için yaratıldı deyince insanlar bu hadisi kutsiye hem iman etmiyorlar. Böyle bir hadisi kutsi yok diyorlar. Anlamadığımız nokta nedir?
Arının bal yapması gösteriyor ki vazifesi onunla alakadar. İneğin süt yapması gösteriyor ki vazifesi onunla alakadar. İnekle arının arasındaki fark neyse vazifesi de onunla ilgilidir. İnsanın vazifesi aradaki farkla ilgilidir. Aradaki fark nedir? İnsanın aklıdır. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu noktayı nazardan bakılırsa, yani insanın vazifesinin akılla alakadar olması, aklın özelliğinin de kendinin nereden gelip nereye gittiğinin için var olduğunu düşünmek asıl vazifesi olması noktasından kainatın tüm manasını ifade etme noktasından en yüksek değer ona aittir. Niye? Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır. Eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olmasa kainatın niçin yaratıldığına ilişkin insanların bir bilgisi olmayacak. İnsan evet belki biraz tefekkür ederek Cenab-ı Hakk'ın varlığını bulabilir ama Cenab-ı Hakk'ın bizden taleplerini bilemez, Cenab-ı Hakk'ı tanıyamaz, Cenab-ı Hakk'ı anlayamaz. Dolayısıyla kainatın yaratılmasının da eğer insan merkezdeyse bir anlamı kalmamış olur.